Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Ada Masalı dizisinin oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni açıklamayı sizler için paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Alp Navruz geçenlerde magazin kanalına röportaj verdi ve yolda yakalandı. Sizler için de en güzel kareleri paylaşmak istedim arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan'la olan ilişkisini açıkladı ve aralarında aşk haberlerine yanıt verdi ve çok güzel arkadaşlığımız devam ediyor diyor ve Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ı herkes çok birbirine çok yakıştırıyor. Sizler için de en güzel yepyeni kareleri paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. En özel yepyeni kareleri sizler için paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz.